Baba güzel.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size Zeynep'le harika bir etkinlik önerisinde bulunacağız. Böyle cırt cırtlı kartlarımız var. Şimdi Zeynep bunların hepsini yerine yapıştıracak. Evet, harikasın Zeynep. Güneş neredeymiş acaba? Vay, harikasın. Evet. Arkadaşlar da oynasın değil mi Zeynep?
Tamam.
Evet, bakalım onun yeri neredeymiş? Şöyle bir gidelim o taraflara. Ah, acaba neredeymiş? Acaba neredeymiş? Galiba burasıymış. Evet. Evet. Evet Zeynep'ciğim. Evet, kelebek. Acaba kelebeğin yeri neresi? Galiba şurası kelebeğin yeri. Evet, harikasın. Evet, cırt cırtlı kartlarımız. Çok güzeller. Gerçekten çok sağlamlar. Acaba onun yeri neresi Zeynep? Şöyle bir bakalım mı? Wow, sanırım burası. O bir deniz atı. Evet. Diğerleri nerede acaba? Ah, elma. Acaba elma neredeymiş? Buradaymış. Evet. Harikasın Zeynep. Elmamızın yeri burası. Bravo. Üzerine bastırıyoruz ve yapışıyor. Hadi bakalım. Diğerleri nerede? Ah, Uğur böceği. Acaba nerede? Sanırım elmanın yanında. Harikasın. Hmm, acaba Yunus'un yeri neresi? O da denizaltı. Evet. Harikasın. Şurada bir balık daha var sanki. O da evet. Harikasın Zeynep. Devam et bakalım. Ah, çiçek bulduk. Acaba çiçeğin yeri neresi? Sanırım burası. Evet. Evet. Ah, o da neymiş? Sanırım bir erik. Hmm, pekala. Başka? Hadi devam edelim. Acaba bu arabanın yeri neresi? Aa, evet. Harikasın Zeynep. Harikasın.
Hmm, acaba, acaba bunun yeri neresi? Ah, güneşin altı. Evet. Evet. Hmm, acaba bunun yeri neresi? Sanırım burası. Evet. Acaba bu çocuğun yeri neresi? Sanırım o çocuk basket oynuyor burada. Burası. Evet. Basket oynuyormuş bu çocuk burada. Acaba bu terliklerin yeri neresi Zeynep? Evet. Aa, burada bir de bir sebze var. Yani patlıcan. Wow, harikasın. Evet. Evet, şöyle yapıştırabiliriz bak. Tamam. Acaba bunun yeri neresi? O buraya yapışıyor. Onu da buraya yapıştıralım. Evet. Acaba bunun yeri neresi? Aa, sanki burası. Evet. Son olarak bunun yeri neresi acaba? Evet. Alkış yapıyoruz Zeynep'e. Alkış. Bravo Zeynep. Zeynep bütün cırt cırtları tamamladı. Hadi bir arkadaşlara bay bay yapalım mı Zeynep?
Bye bye.